Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Emeğin ve demir çeliğin başkenti Karabük'ten basın emekçilerimize ve Karabüklü hemşehrilerimize selam olsun. Kardemir, Türkiye'nin en köklü demir çelik fabrikalarından biri olarak bölge halkına ve ülke ekonomisine önemli katkılar sunmaktadır. Ancak Kardemir gibi büyük sanayi tesislerinde üretim süreçlerinin etkinliğini sağlamak adına taşeron firmalarıyla çalışmak oldukça yaygın bir uygulama haline gelmiştir. Bu firmalarda çalışan işçiler emekleriyle fabrikanın günlük operasyonun, operasyonlarını aksaksız bir şekilde devam ettirmektedir. Taşeron firmalarında çalışan bu işçilerin fabrikada uzun süre görev yapmaları, Kardemir'in işleyişlerini yakından tanımalarını, kendilerine kazandırdığı deneyimle doğrudan değer yaratmaktadır. Kardemir'de yapılan işçi alımlarında taşeron firmalarda çalışmış olan işçilere öncelik verilmesi, fabrikanın iş gücü kalitesini arttıracak, e, büyük ölçüde kısaltacaktır adaptasyon süreçlerini. Çünkü bu işçiler zaten fabrika çalışma prensiplerine, güvenlik kurallarına, iş disiplinine hakim durumdadırlar. Dolayısıyla yeni bir oryantasyon sürecine ihtiyaç duymadan kısa bir sürede görevlerine adapte olabilirler. Bu böyle bir uygulama iş gücü, iş gücü kayıplarını azaltarak verimliliği arttırmanın verimliliği arttırmanın yanı sıra çalışanların aidiyet duygusunu da güçlendirecektir. Kardemir'in köklü yapısına katkıda sağlanan bu işlerin emeğine duyulan saygıyı, güveni göstermek, fabrikanın sosyal sorumluluğunun bir parçası olarak değerlendirilebilir. Ayrıca taşeron firmalarda çalışmış işçilere öncelik verilmesi fabrikanın uzun vadede güvenlik, sürdürülebilir iş ortamı sağlamak katkıda bulunacaktır. Yeni bir işçiyi eğitmek, fabrikayı iş süreçlerine alıştırmak uzun ve zahmetli bir süreç olabilir. Ancak fabrikaların işleyişlerine hakim ve deneyimli işçiler sayesinde bu süreç en azamiye indirilebilir. Uyum süreçleri hızlandırılmış olacaktır. Bu yaklaşım sadece fabrika yönetimi için değil, işçiler için de bir motivasyon kaynağı olacaktır. Çalışma başarısını güçlendirecektir. Sonuç olarak Kardemir'de taşeron firmalarda çalışan işçilerin tecrübelerine önem verilmesi, üretimin sürdürülebilmesi açısından büyük bir avantaj sağlarken fabrika yönetimi ve işçi ilişkileri de daha güçlü bir zemin haline oturacaktır. Emeğin ve deneyimin kıymetini bilen bir Kardemir bölge, bölgeye kattığı değeri daha da yukarılara taşıyacaktır. En son zamanlarda aldığımız bilgilere göre Yenişehir'de bulunan esnaflık yapan kardeşlerimize e, yazılar gelmiş ve yer, bulunduğunuz yerleri çıkartın diye bir sözler söylenmiştir. Burada yıllardan beri orada esnaflık yapan kardeşlerimizin orada bulunan e, çocukları ceplerinde para olmadan esnaf, esnaflara gidip rahatça hareket edebilirler. Daha da ilerisini e, gösterebilirler. Orada bir uyum haline, aile haline gelmiştir Yenişehir esnaflarıyla e, orada yaşayan kişiler. Aynı zamanda okullar bölgesinde olduğu zaman okuldaki öğrencilerimize de sahip çıkar oradaki esnaflarımız.
Ee, buradaki o esnaflarının her zaman yanındayız biz. Buradaki bir çıkın sebeplerinin neden olduklarını araştırması lazım. Burada yapılacak, boşalttıktan sonra neler gelecek? Bunların da bir açıklaması lazımdır diye düşünüyorum. Ee, Kardemir bizim için bulunan yerlerdeki e, demir çelik işçileri her zaman önem katmaktadır. Demir çeliğin bir adım öne gelmesi bizim için e, paha biçilmez bir durumdur. E, iki gün sonra sekiz Kasım'dır. Buradan o sekiz Kasım'daki direnişe de oradaki emek veren emekçi işçi, emekçi kardeşlerimize, abilerimize, büyüklerimize de selam olsun diye sözlerimi bitirmek istiyorum. Teşekkür ederiz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.